Sen müdahale et Ezgi. Evet, yanak yanasınız.
Aha bitti. Hayatta da değemeyiz artık. O müdahale ediyorsa.
Evet, yanak yanasınız. Ezgi, müdahale büyük.
Şurada ilerisi, ileride sol.
Nerenle gösteriyorsun sen orayı?
İnşallah sizin kabristan teyze orayı. Kız da bilsin ilk bayramda gelir.
Ellerini kullanmadın, nerenle gösteriyorsun orayı?
Hissi kablel vuku, o hissetti o.
Ha tamam. Neymiş gösterdiği şey kızım?
Vuku.
Bilmiyorum.
Vuku.
Ya
Vuku, vuku.
Vuku buldu.
ne?
Aferin sana. Cümle kuruyor, kendine geldi. Vuku buldum.
Evet arkadaşım sen tam Azra de ki ya ne yapmak istediğini tam olarak anlayamadım de şeye. Ona değil, ona değil, buna.
Ya
Salağa. Salak olana. Arkadaşım salağa göstersene. Hayır hayır. Salağa göstersene kıza.
Ah pardon sağ.
Hayır ulan.
Ha şunu.
Salak olan sensin.
Salak olan sensin be.
Hayır ulan sensin.
Hayır ulan sensin.
Hayır ulan.
Bana bak, beni konuşturtma. Bırak ulan.
Azra salak olan mavi ceketli.
ne?
Salak olan... Ha.
Ne? <laughs> Hiçbir şey anlamadım.
Şu an olsun.
Azra söyle. Tam olarak ne yapmak istediğinizi anlamadım.
Ne diyeyim?
Siz erkekler hep böyle misiniz? Neden bana herkes böyle yaklaşıyor?
Tam olarak anlamıyorum bunu. Niye bütün erkekler böyle? Niye böyle yaklaşıyorsunuz? Anlamıyorum hakikaten.
Nasıl yaklaşalım? Bize bir yol göster, öyle yap. Sağlık Bakanlığı'ndan geliyoruz dediysek bizim de bir kalbimiz var. Nasıl yaklaşalım? Oraya bak diyorum, bakmıyor. <laughs> Buraya bak diyorum, bakmıyor. Belki dikkatini çeker.
<laughs> Arkadaşım başka bir şey yap kıza. Başka bir şekilde kalbini çalmaya çalış.
Ha.
Kızım başka bir şekilde.
Şimdi şöyle bir şey var. Anneannenizin durumu çok ciddi.
Nasıl ciddi?
Onu acilen ameliyat etmezsem... Çok fazla yok.
Ne?
Neymiş?
Yok bir şey anneanneciğim.
Azra çok üzülürsün. Göğsüne göster ağlasın, göğsüne kapanıp.
Göğsüne göster ağlasın.
Hayır hayır.
Hayırlısı.
Neyi var?
Hayır hayır.
Ağlarım.
De ki göğsünde... Arkadaşım de ki şimdi sana baba anneannenle ilgili öyle bir şey söyleyeceğim ki göğsünde ağlaman gerekecek.
Kaybolan... Ha. Hanımefendi, size öyle bir şey söyleyeceğim ki benim için söylemesi zor ama büyük ihtimalle sizin için kabullenmesi daha da zor. Benim Türkçeme böyle ne oldu bunu da anlamadım.
Anlatır mısınız? Nesi var yani?
Bunu anlatamam, yaşamamız lazım.
Arkadaşım size öyle bir şey söyleyeceğim ki hazır mısınız göğüste ağlamaya?
Göğüs ağlamaya mı?
Ne sallamayı? Ne?
Göğüste ağlamaya hazır
Göğüste
Ha, evet,
mısınız?
ağlamaya.
evet.
Çok üzülerek bunu sizle paylaşıyorum ama çok acil bir ameliyat gerçekleştirip Biraz para yapmak istiyorum. O yüzden
Arkadaşım!
çok acil bir şekilde müdahale etmezsem anneannenizin çok fazla ömrü yok.
Ne?
Neymiş?
Bir daha mı? Ve bence en fazla bir saati var.
Arkadaşım!
Yok yok, maksimum yarım saat. Aha gitti.
Azra bir an kendine gelir. Ne yapıyorsunuz beyefendi siz diye ittirirsin.
Acilen.
Ne yapıyorsunuz beyefendi ya?
Ben şimdi beni devlet gönderiyor.
Bir dakika. Bir dakika.
Ben Sağlık Bakanı.
Annem belini kapat.
Ah. Tamam anneciğim.
Olaya bak, kadının derdine bak.
Kur'an dar olacak ha.
Ha.
Şimdi ben yanlış anladınız beni. Anneanneniz gerçekten çok sıkıntılı bir hastalığın pençesinde. O da dedeniz.
Ne?
Anneannenizi dedenizden kurtarmam lazım.
İkisi de.
Yok, sırf anneanneniz onun pençesinde. Yani dedenizin bunca yıl bazı şeyleri eksik bırakması kadını hasta etmiş.
Yalnız siz biraz özellerinde giymiyor musunuz şu an?
2 yıldır onların odasında yaşıyorum, haberleri yok.
Anlamadım.
Sağlık Bakanlığı'nın böyle bir hizmeti de var. Odaları dinliyoruz, gözlüyoruz, gardıropların içinde yatıyoruz. Mühim olan insanların sağlığı. Ara sıra ben bakıyorum onlara, işte periyodik osuruyorlar mı? Efendim ne bileyim yani akciğer fonksiyonları yerine bakar. Çünkü belirli bir yaştan sonra bu çok önemlidir. Tabii. Haberler olmadan 2 defa gayta testi yaptım.
Tabii.
Ne testi yaptın?
Gayta.
Gayda testi ne lan?
Gayda değil, o İrlanda'da. Gayta. Gayda böyle çalınıyor. Gayta...
Ya siz bana çok inandırıcı gelmediniz.
Hemen söyleyeyim. Beni <laughs> orijinalimi görün.
Arkadaşım! Evet Azra süper gidiyorsun.
Kartınız var mı?
İnanmadım.
Kartı var mı? Kartınız var mı? Görebilir miyim?
Kredi kartımı.
Hayır.
Benim kartım yok. Sağlık Bakanlığı'ndan geldiğim için ben onları temsil ediyorum çünkü. Bak yani ben sonuçta devleti temsil ediyorum. Ilgaz ilk defa işe yaradın. Bizim kartımız bu. Sevgi, kardeşlik, barış.
Azra sahtekar olabilir.
Ne veriyor o sana?
Yok, yok bir şey yok anneanneciğim.
Şimdi size Sağlık Bakanı'ndan geldiğimi şöyle ispatlayacağım.
Bir şey söyleyeceğim lütfen bir saniye. Çantanızı alır mısınız? Tamam. Şöyle gelelim.
Beni bayağı kovuyor kadın.
Ben
Azra onu tuvalete kitle, polisi ara.
tuvalete mi? Tuvalet içeride mi?
Evet.
Nerede?
Tuvalete kitle.
Binanın dışında.
Hayır.
Ay orası tuvaletmiş. Oradaki oraya kitle.
Burası mı? Tamam.
At içeriye.
İsterseniz bir ferahlayın. Böyle yüzünüzü, elinizi, yüzünüzü işte neyse artık.
Tamam. Onu ben sırasını ayarlarım.
<laughs> Onu yıkayın.
Onu yıkayayım.
Evet bir şey yapalım, ferahlayın.
Bunu yıkıyorum o zaman.
Evet onu da şey yapın.
Tamam.
Tamam mı? Anneannem size yemek yapacak da hani. Hı. Kapatıyorum. Hemen şey aramamız lazım. Polis aramamız lazım. Hemen gel.
Ha?
Polis aramamız lazım.
Arkadaşım gel şuraya. Gel şunların yanına.
Sahtekar o.
Hanımefendi iyi günler. Kenefin duvarını örmemişler. Arkadan geldim. Bitmeden oturmayın bu binalarda ya. Bu da sağlıksız bir şey işte. Bu da sağlıksız.
Arkadaşım bu son şansın, son bir dakikan. Şu kızı ikna et yemeğe gitmeye, çabuk.
Hanımefendi çok özür diliyorum. Belki de beni birazcık hor göreceksiniz. Mesleğinizi bilmiyorum ama sizden gerçekten hoşlandım. Mümkün olduğu bir vakitte sizinle bir yemek yemek, kendimi size takdim etmek isterim. Olay bu. Başka da söyleyeceğim bir şeyim yok. Bütün gerçeklerim bunlar. Müthiş bir erkeğim, inanılmaz kaslıyım. Kaslar içe doğru. Çok gösterişi sevmiyorum. Dışa doğru kas yapmadım. Yıllarca çalıştım. İçe doğru yaptım. Hep içe doğru. Kendime çalıştım. Kendime çalıştım.
Aç mısınız?
Bunları söylemek istediğim. Hayır değilim. Aç değilim, açıkta değilim. Bir tane kirada evde oturuyorum.
Azra söyle, babaannemle dedem ne der acaba?
Onlar da gelebilirler. Yemeğe onlar da gelebilir.
Babaannem, dedem ne der acaba?
Ne diyor?
Benden hoşlanıyor.
Ha şöyle.
Yemeği çıkartmak istiyor.
Gideceksin mi?
Gideyim mi?
E git tabii. Bir çay içiver.
Yemeğe git bir çay iç. Eski kafa işte. Yapacak bir şey yok yani.
Arkadaşım dedeyi de sen ikna et.
Şşş, senden de hoşlanıyorum.
<laughs> Hayır ulan, öyle değil.
Ha. Adamın son günleri, umutlandırayım istedim.
Dedeye söyle. <laughs> Dedeye söyle, dede senin torunu alıp falan işaretle.
Beyefendi sizin de izniniz olursa eğer torununuzla bir yemeğe çıkmak istiyorum. Arkadaşlık bazında kendisini onur edecek bir şekilde yemeğe götüreceğim. Sonra da getireceğim vaktinde.
Tamam, o kalan yemekleri de bize getirin ama.
Ben sana bir şey getireceğim, anlatırım sonra.
Salak mısın Sarp? Sor. Sorsan ne iş yapıyorsun de.
Sen ne iş yapıyorsun?
Lan ruh hastası bir saatte sizi tedavi ediyorum.
Evet, niye böyle? Evet, niye tedavi ediyorsun? Ne iş yapıyorsun sen?
Ya çıkar şunu Alman pornoculara benziyor. Çıkar kafandan. Allah aşkına. 25 senelik kuzenimi tanımıyorum ya. Bu nedir? Bu nedir? Çıkar şunu Allah aşkına.
Arkadaşım saçmalama.
Lütfen. Saçmalamıyorum. Vallahi benziyor.
Arkadaşım saçmalıyorsun. Kadını tedavi edemedin. Adamı tedavi edemedin. Kızı ikna edemedin.
Ne yapayım?
Ne yapayım?
Ama bu aile sağlık kabul etmiyor. Ben ne yapayım yani?
Ya hiçbir şey beceremiyorsun. Tek becerdiğin felç olmak. Ne oldu?
O da bir şey yani.
Tut dünya güzelin elinden getir öne.
Azra Akın.
Biliyor muyum? Biliyorum.
Belini kapat.